Ekim'de ekildi. İşte İlk tohum sepiliyor, serpiliyor yani. Ondan sonra üstüne dırmık gibi şey yapılıyor. Ya su imkanınız olursa sulanıyor çıkmadan önce. Sonra da e, zaten bayağı büyüdükten sonra çapası, ot çapası oluyor. Gübre atılıyor. Ya bu sene biraz zayıf kuraklıktan dolayı. Diğer türlü şükür yani halimize. Ya bunu kabuğunu devlet alıyor zaten. To e, tozunu da istediğin tüccarlara satabiliyorsun yani.
Ee, tahmini.
Kabuğu devlet geçen sene dört bin kusurdan aldıydı. İşte bu sene bilmiyorum tabii fiyat. Geçen sene yirmi ile yirmi beş arası değişti tozu da. Yani devletin izni oluyor yani, öbür türlü herkes ekemiyor yani. Diğer türlü olmuyor. Tabii biraz düşük. E, Mesela bir ton çıkacak yerde iki yüz elli üç yüz kilo anca çıkar bu sene. Tonaj e, kilo bakımından bu sene zayıf. Kurak gittiğinden dolayı yani. Mesela ağaç meyve şey kalitesi düşük. İri değil. Ondan dolayı yani. Kuraklıktan dolayı.